Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Tarifim için yarım su bardağı pirinci bir su bardağı suda haşlamak üzere tencereme aldım ve üzerine bir tatlı kaşığı silme tuz ekleyerek pişmeye gönderiyorum. Bir adet orta boy soğanımı küçük küçük doğradım. Bir adet büyük boy havuç kullanıyorum. Rendenin büyük gözünde rendeliyorum. Küçük boy bir lahanam var. Lahananın da yarısını kullanıyorum. İnce ince doğruyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Teflon tavamı ocağıma aldım. Ocağı orta ateşe ayarlıyorum. İçerisine beş altı yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Soğanları hafif soteliyorum ve rendelemiş olduğum havuçları üzerine ekliyorum. Havuçlarla birlikte tekrar soteliyorum. Gurbetçi takipçilerimden çok güzel yorumlar alıyorum. Onlardan da ricam nereden izlediklerini yorumlara belirtmeyi unutmasınlar. Son olarak lahanayı da ekliyorum ve hepsini birlikte güzelce bir soteliyorum. Bütün malzemelerin sönmüş olması çok önemli. Eklemiş olduğumuz malzemeler çiğ de yenebiliyor. Yalnız tarifimiz için sönmüş olması önemli. Çok daha çabuk sönebilmesi için üzerine bir tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum ve tekrar soteliyorum. İyice söndükten sonra bağlayıcı olan sosumu hazırlamaya geçiyorum. iki su bardağı yoğurt kullanıyorum. Yalnız bir su bardağı eğer katı ise diğer su bardağı mutlaka sulu bir yoğurt olmalı. Baharat tercihinize kalmış. Karabiber, kırmızı toz biber, pul biber, tuz ve bir paket kabartma tozu ekledim. iki adet yumurta ekliyorum. Bütün malzemelerim bütünleşene kadar karıştırıyorum.
Vermiş olduğum ölçü tam ölçü. İçerisine ekstra ekleme yapmamanızı öneririm. Eğer miktarını artıracaksanız ekleme yapabilirsiniz. Tamamıyla bağlayıcı olabilmesi için iki yemek kaşığı dolusu un ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Bu arada un tercihinize kalmış. Eğer yumurta boyutu küçükse un miktarı değişebilir. Mutlaka kontrollü olalım. Çok fazla katı bir kıvam elde etmiyoruz. Hafif sulu bir kıvam olacak. Hazırlamış olduğum, sotelemiş olduğum malzemelerimi genişçe bir kasenin içerisine aldım ve üzerine hazırlamış olduğum sosumu ekliyorum. İyice bütünleşene kadar karıştırıyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Bu arada içerisine ben bu kadar çok malzeme hazırlamak istemiyorum derseniz sadece lahana ve pirinçle de yapabilirsiniz. Az miktar yoğurt ve bir adet de yumurta ekleyerek dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ama bu şekilde bir tavada yapamayabilirsiniz. Çünkü bağlayıcı olmadığı için dağılacaktır. Küçük küçük porsiyonlar halinde mücverimsi bir görüntü elde edebilirsiniz. Tavamı orta ateşe ayarladım ve içerisine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Hazırlamış olduğum karışımımdan ekliyorum ve tavamın her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Üst kısmı biraz kuruduktan sonra ters çeviriyorum ve bu şekilde nar gibi kızarmış bir sonuç elde ediyoruz. İyice kızardıktan sonra tavamdan alıyorum. Tekrardan tavamı yağlıyorum. Bu arada yüksek bir ateş kesinlikle olmamalı. Kısık ateş de kesinlikle olmamalı. Orta ateş bizim için yeterli olacaktır. Tekrar karışımımdan ekliyorum ve üst yüzeyi kurumaya başladıktan sonra tekrardan ters çeviriyorum. Bu şekilde bütün harcımız bitene kadar işlemimizi tekrarlıyoruz. Küçük bir tava kullandım ki boyutları eşit olabilsin. Dilerseniz büyük bir tavada küçük porsiyonlar halinde de hazırlayabilirsiniz.
Ve artık tarifim hazır. Gerçekten çok lezzetli bir tadı var. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Biz çok severek tükettik. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız, başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.